Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda oleomac G S H beş yüz altmış Euro motoru tanıtacağım. Bu motor yeni çıkmış. Ee, G S H elli altı artık üretim bitti ve bu olarak çıkıyor. Arasında ne farklar var size onu anlatacağım. Evet, şöyle baktığımızda ee, ne yazıyor burada? Üretim yılı iki bin yirmi üç oleomac G S H beş yüz altmış. Dış görünüşü G S H elli altı ile aynı. Sadece buna ekleme yaptıkları egzozun ee, önüne şöyle bir koruma sacı yapmışlar. Ve gördüğüm kadarıyla şuraya da kartele böyle koruyucu boya gibi bir şey atmışlar. Motor Euro motor diyorlar da pek bir farkı yok. Aynı motor. Zincir aynı, kılavuz aynı. Ve geri kalan her tarafı aynı arkadaşlar. İçini açalım. Yani değişen bir şey olmamış. Hani bir laf vardır. Ha kasap Hasan, ha Hasan kasap. O yani ha beş yüz altmış ha G S H elli altı aynı. Aynı. beş bin iki yüz beş bin sekiz yüz model karbüratörlerdi. Karbüratör. Değişen bir şey yok yani. Ve bir de bunun G S H elli birin yerine beş yüz on olarak çıkarmışlar. Onu da göstereceğim. Oleomac neden böyle yaptı bilmiyorum ama. Yani değişen bir şey yok arkadaşlar görünürde. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ve madem bir şey yapmışken size elli biri de göstereyim madem. Evet, bu da beş yüz on. Bunda da aynı. Ee, egzozun önüne bir koruyucu saç koymuşlar. Buraya boya atmışlar. Galiba hatırladığım kadarıyla şunu da değiştirmişler gibi de. Bu da aynı. elli bir yerine beş yüz on çıkmış. Neymiş? Euro motormuş. Bunda da pek değişen bir şey yok. Şöyle içini açalım bunun da.
Aynı sistem aynı ya. Evet, değişen bir şey yok. Ama güzel motorlar. Bir evin ihtiyacını rahatlıkla görür. Yani profesyonel kesimciler için tabii ki tercih etmiyorum. Ama amatör kullanır, kullanıcılar için, normal kullanıcılar için ideal ve bütçeli bir motor, güzel bir motor. Aynı zincir de aynı. üç yirmi beş bununki, üç sekiz de diğerininki. Yani görünen bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız.